Dolar Merkez Bankası'nın faiz kararı haftasına yükselişle başladı. Bugün haftanın ilk günü %0.70 civarında yükseliş var. 26.35'te şu anda benim videoyu hazırladığım dakikalarda. Merkez Bankası'nın faiz kararını hatırlattım çünkü 22 Haziran'da biliyorsunuz beklentilerin altında bir faiz artırımı yapmıştı Merkez Bankası ve o gün yeni başkan Hafize Gaye Erkan başkanlığında aldığı ilk faiz kararının günü beklentilerin altında kalınca faiz artırımı bir anda dövizde sert bir yükseliş görmüştük. O gün 22 Haziran'da %7 civarında yükselmişti. Ertesi günde bir miktar daha devam etmişti %3 civarında. Şimdi bu hafta Merkez Bankası yeni başkanlığı ikinci faiz kararını alacak. Yine bir miktar arttırım yapacak. Yine piyasanın beklentisi çok yüksek ve yine büyük olasılıkla piyasanın beklentisinin çok altında bir faiz arttırımı yapacak. Abdülkadir Selvi iktidara yakın bir yazar. Hürriyet gazetesinde yazıyor. Bugün çok ilginç bir yazısı var. Diyor ki %16,5'a ya da %17'ye faiz, Merkez Bankası politika faizi yükseltilecek. Oysa işte %20'ye yükseltilmesini bekleyen çok sayıda analist var, yatırım kuruluşu var. O kadar olmayacağını söylüyor Abdülkadir Selvi. Bu da elbette piyasalar açısından yeni bir hayal kırıklığı anlamına gelir. Çünkü enflasyon yükseliyor. Şimdi zaten dövizdeki son yükseliş sebebiyle bir geçişkenlik olacağını, enflasyonu daha da yükselteceğini biliyoruz. Ama hafta sonu bir de bu sefer akaryakıtta ÖTV zammı malum, inanılmaz bir zamla karşı karşıya kaldık. 6 lira civarında arttı bir anda fiyat litrede ve bu tabii ki enflasyona yansıyacak. Bu da yansıyacak. Bu da enflasyonu biraz daha arttıracak. Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti, dünkü ÖTV zammı sonrasında 100 yılın Temmuz ayı enflasyonuyla karşılaşacağız diye yazdı. Enflasyondaki yükseliş de düdüklü tencerenin içindeki basıncın daha da artması demek. Düdüklü tencereyi düzenli izleyiciler biliyor. Türk lirası üzerindeki değer kaybı baskısını anlatmak için kullandığım bir benzetme. Enflasyon içerideki basıncı şimdi önümüzdeki dönemde yeniden arttıracak. O basınç da Türk lirası üzerinde yeni değer kaybı baskısına önümüzdeki haftalarda, aylarda neden olacak. Bu enflasyon olduğu sürece, enflasyon yükselmeye devam ettiği sürece ve bu arada cari açıkta yüksek kaldığı sürece Türk lirası üzerindeki değer kaybı baskısı devam edecek. Ama tabii Türk lirası üzerindeki değer kaybı baskısını hafifletebilecek bazı gelişmelerle de önümüzdeki günlerde karşı karşıya kalabiliriz. Yani bir yerlerden eğer ekonomi yönetimi, iktidar kaynak bulursa o bir miktar Türk lirasını önümüzdeki dönemde toparlayacak bir gelişme olur. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun için bugün Körfez ziyaretine başladı. Körfez ülkelerini ziyaret edecek, yani Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Suudi Arabistan. Şimdi bugün medyada hedef, yani bu Körfez ziyaretinden hedefin 25 milyar dolar yatırım çekmek olduğu yazılıyordu. Ama şimdi bu 25 milyar dolar hesabının da biraz afaki olduğunu biliyoruz. Bir kere biliyoruz ki Reuters haber ajansı daha şunun şurasında bir hafta önce 25 değil, Ankara'nın beklentisinin gerçekte bu Körfez ziyaretinden 10 milyar dolar olduğunu yazmıştı. Şimdi 10 milyar dolar mı? 25 milyar dolar mı?
Şirket satışı yapılacağını biliyoruz ama kamunun, devletin elinde de öyle çok fazla para edecek bir şirket kalmadı. İzmir Alsancak Limanı'nın satışında Arap şirketlerine sona geldiği söyleniyor. Olabilir. Bunun gibi birkaç şirket daha. Ama İzmir Alsancak Limanı öyle milyarlarca dolar edecek bir varlık değil. Yani burada Reuters'in hesabı bana daha doğru gibi gözüküyor. 10 milyar dolar da eğer gelecek olan işte 10-15 milyar dolar da 1 trilyon dolara yaklaşmakta olan Türkiye ekonomisini dengeleri değiştirecek bir tutar değil. Yani 10 milyar dolar da kısacası dolar düşmez. Doları önümüzdeki dönemde enflasyon ve cari açık yükseltmeye devam eder. ÖTV zammı dedik. Bir başka soru, ÖTV zamları sonrasında acaba rekor kıran otomobil satışları durur mu? Ve buna bağlı olarak da otomobil fiyatları geriler mi? Şimdi otomobil satışlarındaki rekorun, biliyorsunuz Temmuz ayında da şimdi bir rekor bekleniyor. Bunun temel sebebi otomobilin Türkiye'de bir yatırım enstrümanı haline gelmiş olması. Yani insanlar enflasyon kadar, hatta enflasyondan daha fazla otomobil fiyatları artacak diye otomobil alıyorlar. Nitekim Mahfi Eğilmez hocamız diyor ki zamlar satışları düşürse de bir süre sonra kaldığı yerden devam eder. Onun cümlesiyle görelim. O nedenle diyor Eğilmez, benzin ve motorin fiyatlarında ortaya çıkan bu artış ilk anda konut ve otomobil satışını düşürse de bir süre sonra satışlar yeniden artmaya başlar. Neden? İşte enflasyondan koruduğu için otomobil ve konut. Diyeceksiniz ki ikinci elde fiyatların sıfır otomobillerin üzerine çıkması yasaklandı. Evet doğru ama şimdi bu yasağın devreye girmesi sonrasında ne oldu? Sıfır otomobillerin fiyatları bir anda zıpladı ve yasak öncesindeki ikinci el fiyatlarının seviyesine yükseldi. Bir örnek vereyim. Renault'un Austral modeli şu aralar en çok talep gören modellerden biri. Bu yasak öncesinde liste fiyatı 1 milyon 250 bin liraydı. İkinci elde ise 1 milyon 750 bin liraya satılıyordu. Bu yasağın devreye girmesi sonrasında liste fiyatı 1 milyon 750 bin de geçti, 1 milyon 850 bin liraya geldi. Yani aslında otomobil almak isteyenler için hiçbir şey değişmedi. Türkiye'den biraz ayrılalım. Biraz Euro'ya ve bu arada altına bakalım. Şimdi Euro da TL karşısında bugün 29.50 liranın üzerinde. Euro geçen hafta dolar karşısında mini bir rally yaptı. %2,5 civarında, %2.4 geçen hafta değer kazandı. Dolar endeksi, yani doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks 100'ün de altına indi. Yani Amerikan parası geriliyor. Bunun sebebi Amerika'da enflasyonun geriliyor olması. Enflasyon gerilediği için Fed korkulduğu gibi iki faiz artırımı yapmayacak, bir faiz artırımı sonrasında duracak beklentisi piyasada oluştu. O beklenti işte doları düşürdü diğer paralar karşısında, Türk lirası karşısında değil ama ve euro dolar paritesi 1.12'ye kadar geldi ve Goldman Sachs diyor ki Amerikan Yatırım Bankası 1.25'e 2024 yılında gidecek.
Çünkü Avrupa Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edecek ama Amerikan Merkez Bankası faiz artırımlarını bitirecek. Bu da bir süre daha Euro'ya yaramaya devam edecek. Aynı şey aslında sterlin için de söylenebilir. Sterlin için bir tahmini yok Goldman Sachs'ın. Ama aynı mekanizma, yani İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artırımlarına devam edecek olması, buna karşılık Fed'in duracak olması sterlini de biraz daha destekleyecek. Bununla birlikte de Goldman Sachs'ın koyduğu hedefin çok öyle yukarıda olmadığı da dikkatinizi çekmiştir. Bu arada geçen hafta çok kısaca bunu söyleyip geçeceğim. İskandinav paralarında inanılmaz bir rally var dolar karşısında. Bilmem dikkatinizi çekti mi? İsveç kronu ve Norveç parası, Norveç parası neydi? Crowns %5 civarında geçen hafta dolar karşısında değer kazandılar. Gram altın içeride bugün yeni zirveyi gördü. 1650 liranın üzerinde. Borsa İstanbul'a geçmeden Amerikan borsalarına da bakalım. Çünkü Amerikan borsalarında bilanço mevsimi başlıyor. Bu hafta çok önemli şirketler bilançolarını açıklayacaklar. Bank of America, Morgan Stanley, Goldman Sachs bu hafta bilançolarını açıklayacak bankalar. Ve bu arada yine bu hafta Tesla, Netflix dev teknoloji şirketleri. Şimdi Amerika'da ekonomi biraz yavaşladı ve bunun sonucunda bilançolarda karların gerilemesi bekleniyor. Farklı öngörüler var. Reuters'in verdiği öngörü %7 ortalamada düşüş S&P 500 şirketlerinin karlarında. Bloomberg'de ise %9'luk bir düşüş beklentisi var geçen yılın aynı dönemine göre. Bu tabii ki biraz moralleri bozacak. Şimdi asıl bu yapay zeka şirketleri geçen çeyrekte çok çok parlak bilançolar açıklamışlardı. O da özellikle Nasdaq'ın uçup gitmesine yol açmıştı. Şimdi yapay zeka şirketleri Amerikan ekonomisindeki bu bir miktar yavaşlama sonucunda eğer beklentilerin altında bilançolar, karlar, cirolar açıklarlarsa bu Amerikan borsalarında ne zamandır beklenen düzeltmeyi tetikleyebilir. Bu arada tabii sadece bilançolar değil, şirketlerin önümüzdeki döneme dair yapacakları yönlendirmeler de çok önemli. Yani sadece bilançoları değil, aynı zamanda bilançoların açıklandığı gün ya da işte hemen sonrasında şirketlerin yılın geri kalanına dair yapacakları yönlendirmeleri de çok yakından izlemekte fayda var. Türkiye'den Amerikan borsalarına yatırım yapanlar için biliyorsunuz Türkiye'den Midas ile Midas'taki yatırım hesaplarınız ile Amerikan borsalarına yatırım yapabiliyorsunuz. Midas bu kanalın sponsoru. Sadece 1,5 dolarlık işlem maliyeti ile Amerika'da Apple hissesi, işte Netflix hissesi, Bank of America hissesi almanız ya da satmanız mümkün. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Onu tıklayarak Midas'a kayıt olabilir ve yatırım yapmasanız dahi Amerikan borsalarını ve Borsa İstanbul'u izlemeye başlayabilirsiniz.
Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul yükselişini sürdürüyor. Borsa İstanbul bugün güne alıcılı başladı zaten. %1 civarında yükseliş vardı sabah saatlerinde. Gün boyu alıcılıydı. Gün içinde hafif bir kar realizasyonu oldu özellikle banka hisselerinde. Ama satışlar geldiğinde hemen alıcılar da geliyor ve yeniden endeksler, hisseler yükselişlerine devam ediyorlar. Borsa İstanbul günü 6600'den en yüksek noktasından kapattı. %2,5 civarında bir yükseliş var. Alışlar bütün sektörlere yayılmış durumda. Hiçbir sektör dışarıda kalmadı. Neden yükseliş oldu diye baktığımızda şimdi birkaç sebebi görüyoruz. Birincisi bu hafta sonu gördüğümüz ÖTV zamları akaryakıtta birçok mal ve hizmette fiyatları arttıracak. Yani enflasyon yeniden ivme kazanacak ve enflasyonun da şirket cirolarını arttıracağını biliyoruz. Geçen yıldan biliyoruz. Bunun yanı sıra bu arada Körfez ziyareti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başladığı, oradan işte bir para beklentisi var videonun başında gördüğümüz gibi. Bu da yine beklentileri diri tutuyor Borsa İstanbul'da. Ve bu arada bir kamuda tasarruf genelgesi yayınlandı Mehmet Şimşek tarafından. O da yine bir miktar olumlu beklenti yarattı. İşlem hacmi güçlü, 165 milyar lira civarında, iyimserlik sürüyor. Kar realizasyonları dediğim gibi çok fazla etkili olmuyor. Hisse bazlı bu arada hareketler de görüyoruz. Haber akışlarına bağlı olarak Aselsan mesela bugün büyük bir ihale aldığı açıklandı ve tavana yaklaştı. Bu doğalgazdaki KDV artışı yine enerji hisselerine olumlu yansıdı. İşte Körfez'den para beklentisi dedik. Orada Türk Telekom ve Turkcell'in satılacağı yönünde bazı beklentiler var. Bu da telekom hisselerini olumlu etkiliyor. Kozaların yine adı geçiyor. Satışa konu şirketler olarak onların yine bugün hisselerinin olumlu etkilendiğini gördük. Yani yükselişi bozacak bir durum yok. Benim aslında geçen haftaki sert yükseliş sonrasında bir düzeltme beklentim vardı. Ama işte alıcılar gelmeye devam ediyor. Borsa yukarıya taşıyor. Merkez Bankası en azından faiz kararına kadar Borsa İstanbul böyle gidecek gibi gözüküyor. Akşamları 20.30'da son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de bu arada sabahları yayınladığım Türkiye ve Dünya piyasaları güne nasıl başlıyor notları var. Onlara da abone olmak isterseniz yine videonun altındaki linki tıklayarak e-posta adresinizi bırakmanız yeterli.